Merhaba, bugün belki de hayatımızdaki en önemli konulardan birine dalıyoruz, zihin terbiyesi. Yani iç dünyamızın direksiyonuna nasıl geçeriz, düşüncelerimizin efendisi nasıl oluruz? Gelin hep birlikte bakalım. Hadi, şöyle can alıcı bir soruyla başlayalım. Dürüstçe bir düşünün. Zihniniz direksiyonda mı yoksa o sizi nereye çekerse oraya giden bir yolcu gibi misiniz? Cevabınız ne olursa olsun endişelenmeyin. Sadece bu soruyu sormak bile aslında o yolculuğun ilk adımı.
Peki, tamam. Gelin önce işin temelindeki sorunu bir masaya yatıralım. Nedir bu otomatik zihin dediğimiz şey?
Şöyle düşünün, beynimizin bir fabrika ayarı var. Hani bir telefon aldığınızdaki ilk ayarları gibi. Eğer biz onu eğitmezsek bu fabrika ayarı ne yapıyor biliyor musunuz? Sürekli geçmişi kurcalıyor, pişmanlıkları tekrar ediyor, gelecek için durmadan kaygı senaryoları üretiyor ve genellikle de hep negatife odaklanıyor. Bütün bunların sonucunda da kafamızın içinde bitmek bilmeyen bir gürültü. Hani o susmayan iç ses. Tanıdık geldi değil mi? Ama bakın buradaki en ama en önemli nokta şu. Bu sizin kişisel bir hatanız, bir kusurunuz falan değil. Bu beynin biyolojik olarak hani eğitilmemiş doğal hali.